Hasat zamanı bittikten sonra ağaçlarımızın bakım süreçleri devam ediyor. Şubat ayında biz budama işlemini yapıyoruz. Ağaçlar uykudayken, daha su yürümemişken budama işleri tamamlanıyor. Budamada ne yapılıyor? Aradaki kuru dallar alınıyor. Nefes alacak şekilde, içinden bir kuşun geçebileceği şekilde içindeki yeni çıkan dallar alınıyor ve ağacın yatayda büyümesi sağlanıyor. Dikey olarak büyümesini istemiyoruz çünkü. Neden? Biz sırık kullanmıyoruz. Hasat makineleri ve taraklarla, el taraklarıyla hasatımızı yapıyoruz.